Tatlım, gelmişken saçlarına şöyle güzel bir kesim yaptıralım be, ne olursun hadi.
Of ya aşkım güzel sevgilim, niye anlamıyorsun sen beni? Ya ben saçıma başkalarının dokunmasını sevmiyorum kızım. Huylu adamım ben ya.
Aman iyi tamam. Tamam git sen berber İsmet'ine kestir. 10 yaşındaki oğlan çocuğu gibi kesiyor, düdük gibi oluyorsun geldiğinde.
Düdük gibi müdük gibi. 10 dakikada kesiyor çocuk, 10 liracık para alıyor. Bu biz sizin gibi servet harcamıyoruz kuaförler hanımefendi. Hayret bir şey kızım, burada bizim donumuzu alırlar be, şuraya baksana.
Ah.
Zeynepciğim, hoş geldin canım.
Hoş bulduk canım, ne haber?
Erol seni bekliyor.
Tamam, geliyorum.
Siz beyefendi?
Ben?
Sizin de saçınızı yapalım mı?
Randevum yok.
Ne demek? Sizin için zamanı yaratırız tekrar. Buyurun.
Aa ne diyorsunuz ya? Gördün mü? Zaman yaratacaklar bize. Yaptıralım o zaman canım.
Evet.
Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz değil mi Zeynep?
Tamam, şey yapma, fazla elletme ama. Çok da elletilecek bir şey yok çünkü.
Yok canım. Tamam canım, Allah Allah ne?
Saçınızı yıkayalım mı?
Siz mi? Seve seve.
Evet.
<laughs> Saçımı yıkayacaklar.
Oldu.
Tamam tamam canım.
Ben şey yapayım, hadi bay bay.
Aa, tamam sen rahat ol ya.
Tamam canım.
Saçı yıkarken masaj da yapıyoruz.
Ne diyorsunuz?
Buyurun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Böyle mi oturuyorum?
Evet buyurun.
Harika.
Şöyle.
Nasıl? Aman çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl? Rahat mısın?
Oo. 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 Ay vallahi rahatlık ne demek? Ne kelime rahatlık. Ay. Oh. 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 Ay nasıl iyi geldi başıma vallahi. Hay o pamuk elleriniz dert görmesin. Ellerinize sağlık. Yok bundan sonra hep buradayım vallahi. Böyle sık sık masaj yaptırmak lazım ya. Ay.
Ay evet. Ben erkek arkadaşıma da söylüyorum. Diyorum ki sürekli gel gel ayol gel iyi hissedersin kendini diyorum.
Zeynep!
Geldiği yok.
Zeynep! Allah! Zeynep!
Ne sesimi diyorum.
Zeyno!
Ay dur sakin ol canım.
Zeyno! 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 Zeyno!
Ay Erol, ellerine sağlık.
Zeyno kurtar beni! Lan çek elimi!
Hı, ne yapayım ben ya?
Ayol bu.
Ay Erol saçmalama, beyaz ayol o.
Ayol beyaz beyaz. Hem yaşlı hem olgun hem de seksi.
Seksi mi? Yok canım, beyaz saç. Ay bilmiyorum valla, karar veremedim. Aa sana bir şey söyleyeceğim. Dişçimi arayacaktım ya ben Ozancığım. Aradım. Yaptırıyorum telleri. Ismarlattım.
35'inden sonra.
35 miyim? Ben 35 yaşında mıyım?
Tamam değilsin de ne gerek var bu yaştan sonra Zeyno ya?
Ya rahatsız oluyorum. İtiyorlar, arkadan itiyorlar dişlerimi sanki öyle sivri sivri oldu. Ben rahat edemiyorum bu dişlerle.
Bakayım. Aa. Ayol aa, kız hakikaten yamukmuş.
Yamuk. Hiç fark etmedin değil mi ama yamuk.
Hayır hiç. Aa gerçi.
E işte bak ağzında söylüyorsun.
Bayağı.
Daha kuaförü bile fark etmemiş senin dişinin yamuk olduğunu. Gerek yok kızım böyle bir şeye, geç bunu.
Allah'ım ya.
Önemli olan Zeynep'in nasıl hissettiği tabii.
Bence de Erol'cum. Bence de. Ben bunu yaptırmak istiyorum. Rahat değilim. Ay yok, ben yaşayamam bu dişlerle.
Allah Allah! Bu yaşına kadar yaşadığın hiçbir rahatsızlık vermedi şimdi bundan sonra mı batıyor iki tane acı dişi sana yani? Kızım tehlikeli diyorum öyle şeyler, teller dikenler yaptırma ağzına ya. Allah Allah!
Ozan Bey eğer bir tecrübe konuşuyorsa burada bence karışmayın. Zeynep Hanım nasıl isterse öyle yapsın. İlişkinin geleceği için.
Aman çok bilmiş. Zeynep istemiyor. Ben biliyorum kimin istediğini. Onu doktor istiyor onu. Niye istiyor sence? Ha? Niye istiyor? Bunun için olabilir mi? Ha? Bunun için olabilir mi? Ben biliyorum bunun için istiyor. Allah Allah.
Öyle demeyin. Diş sağlığı eğer iyi olmazsa affedersiniz sindirim de iyi olmaz.
Ne diyorsun? Aa, bağlantılı mı onunla, tesir ediyor mu ona?
Direkt dişte bir problem hop al.
Lan saçmalamayın be, ne yani?
Aa.
Kızın iki tane ağzı dişi önde diye kabız mı olacak bundan sonra?
Ya Allah aşkına ben sana öylesine söylüyorum zaten. Ağız benim ağzım, yaptıracağım.
Allah Allah. Ağız senin ağzın ama o ağız arada bir ben de kullanıyorum güzelim.
Oha Ozan.
Lan senin aklın fikrin orada, senin de için fesat. Ne alakası var?
İlahi.
La ilahi ben öpüşmeyi kastediyorum, öpüşmeyi.
Ne öpüşürken ağzımı mı kullanıyorsun, dudaklarımla öpüşüyorsun?
Ay yani.
Kızım öpüş. Taktım öyle diken tel, ben oranda da dolaktım her yerden huylanırım ben. Allah seni.
Huylu adamsın. Çok öpüştüğün var sanki.
Ay kız huylandım.
3,5 dakikada. Kimden huylandın?
Resmen huylandım.
Kimden huylandın?
Ay diş telleri. Düşünsene ya.
Allah seni kahretmesin Erol.
Seni Allah kahretmesin.
Allah seni kahretmesin Erol. Allah seni kahretmesin. Ay Ozi sen de iyice alıştın buraya ha. Ha?
Allah Allah. Sen dedin daha güzel kesiyorlar diye saçlarını.
Güzel güzel.
Sıramızı bekliyoruz ya.
Tamam canım.
Ayrıca feci dedikodu var Zeyno, burada haberin olsun.
Ay bunu boş verin.
Acayip.
Ha?
Menşure'nin başına gelenleri duydun mu Zeyno?
Aa, hayır, ne olmuş ki?
Sen oğlu geçen gün git karşısına annesini çek.
Evet.
Karşısına bendeki gelin.
Neyim?
Gay, gay, gay.
Aa, ne diyorsun? Ne demiş kadın?
Ay ne diyecek canım? Kadın da demiş ki o benim oğlumdur. Başkasının nesi olduğu beni ilgilendirmez.
<laughs> Allah kahretmesin.
Ama helal olsun. Kadına helal olsun.
Evet evet, iyiymiş, lafı iyiymiş. Ay, onun deli bir tane arkadaşı vardı. Bir hafta önce tanıştığı bir çocukla evlenecekti. Ne oldu ona?
Ay onu hiç sorma. Onu hiç sorma. Adam bunu sen terk et.
Aa.
Acısından çocuk sürüm sürüm yerlerde.
Ah şekerim.
Aa.
Yani doğmadık çocuğa don biçilmez diye boşuna dememişler yani.
Dememişler boşuna.
Aman ay, içim sıkıldı. Benim içim sıkıldı. Boş ver. Bunların hepsini boş verin. Sen şundan bahset bakalım.
Değil mi? Ne?
Kayın pederinin çıtır karısı ne zaman doğuracak kız?
Ay aman şaka bak. Daha var ona, daha var.
Pes ya. Zeyno. Kızım bunlar bizim hakkımızdaki her şeyi biliyorlar mı yani?
Ay saçmalama Ozan.
Sizin çocuk çalışmaları, hı? Çoluk çocuk efendim şöyle.
Hı. <laughs> Güzel güzel gidiyor. Biraz daha iyi gidiyor Erol. Şey yapalım, biraz daha kötü yapalım yani.
Ay ben anlamıyorum niye olmuyor ki? E sen demiştin Ozi'nin sperm sayısı da iyi, gayet güzel diye ama.
Oha Zeyno, oha!
Aman Ozi sen de üf.
Hayret bir şey. Bana bak Eroş. Sağda solda benim sperm seninle ilgili dedikodu medikodu çıkartma. Fena olur ha.
Ay üstüme iyilik, sağlık.
Sen de.
Ne dedikodu?
Allah aşkına.
Sevmez öyle şeyleri Erol, yapar mı canım
Hiç
Geldim
öyle şeyler?
ağzımdan
geldim.
Hiç.
sperm
<laughs> Ay Allah seni kahretmesin, minik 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 spermleri mi yersin ayol sen?
ben onları yerim ben.
Deli.
Zeynep hazır mı?
Ah, hazır, hazır Ozan Bey. Fakat size bir sürprizimiz var. Lütfen gözlerinizi kapayınız.
Sürpriz mi?
Hı hı.
Peki. Kapattım.
Zeynep! Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz.
Açıyorum.
Tata!
Allah! Ah! Ne yaptın Zeyno?
Ne yaptım? Ne olmuş? Nasıl oldu? <laughs> Güzel olmadı.
Ne bu hale Zeyno be?
Şimdi düzelecek, onlara bakma.
Yok. Yok güzel olmuş.
<laughs> Ay Erol çok güzel oldu.
Güzel olmuş.
Allah kahretmesin seni.
Ah. Ah. Dur
Ay ya.
Zeynep geber.
Sinir.
Ozan nasıl aşkım?
Aşkım bu ne hal? Çok çok güzel aşkım. Çok güzel aşkım.
Beğendin mi? Ben bayıldım.
Kızım sen iyi misin? Allah seversen.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
<laughs> Sen iyi misin?
Çok iyi.
Sen iyi olduğuna emin misin?
Bir daha bu kuaföre gelmeyelim ne olur.
Ay baksana halimize, şahaneyiz vallahi.
Ah.